Bugün İstanbul Park Village villalarındayız. Bu villanın özelliği İstanbul'da yapılan ilk tek katlı villa projesi olup üç yüz metrekarelik bir alana sahip. üç yüz on iki dönüm arazi üzerine kurulmuş toplam yüz kırk dört tane villadan oluşan Ege'nin eşsiz e, semtlerinin, kasabalarının adını almış harika bir proje. Sokaklara bile Ege kasabaları e, isimleri verilmiş. E, Alaçatı, Ilıca gibi. E, bunun dışında Ege demişken Ege'nin en temel e, ve en meşhur ağacı olan e, zeytin ağaçları ile bezenmiş. E, sitede toplam üç yüz adet zeytin ağacı bulunuyor. E, bu zeytin ağaçlarının hasat mevsimlerinde e, tüm site sakinleriyle birlikte bir e, festival havasıyla toplanıp e, ürün mahsulleri yine site sakinlerine e, dağıtılıyor. Bu sitenin yine farklı bir özelliği doluluk oranı. yüzde doksan sekiz oranda dolu bir site burası ve komşuluk ilişkileri çok gelişmiş. Çünkü dediğim gibi sosyal faaliyetleri çok gelişmiş bir site. Her bir olanağı komşuluk ilişkilerini en iyi düzeyde arttırıyor. Başka sitelerde göremeyeceğiniz geleneksel bir takım yerleri var. Örneğin köy kahveleri, açık hava sinemaları gibi yerleri var. Aynı zamanda sitede çok dışarı çıkmanıza da gerek yok alışveriş yapmak için. Çünkü evlere servis yapan bir bakkal servisi var. Dedim ya, bu sitenin birçok özelliği var. Bunlardan bir tanesi de sitenin çevresini çevreleyen üç kilometrelik koşu alanının olması. Burada harika vakitler geçirebilirsiniz çünkü inanılmaz bir göz, göl manzarası var. Yürüyüş yaparken, koşu yaparken aynı zamanda göl manzarasının zevkini çıkartabilirsiniz. Bu villaya da geçecek olursak, e, villanın kendi içerisinde birçok özelliği var. E, en e, dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi yaşam alanı ve dinlenme alanı olarak ikiye ayrılmış olması. Ee, yaşam alanı olan kısmı e, yetmiş, şu an bulunduğum yetmiş metrekarelik e, salonu ki bu yetmiş metrekare e, sadece e, Net alanı değil, aynı zamanda bir de yüksekliği var ki beş metre yüksekliğinde bir tavana sahip burası. Ki bu, bu salona inanılmaz derecede ferah ve zengin bir hava katıyor. Ee, yaşam alanı ve dinlenme alanı olarak ikiye ayrılmış dedik. Ee, siz yaşam alanlarındaki faaliyetlerinizi sürdürürken, ki burası mutfak, e, kış bahçesi, e, karşınızdaki e, peyzajlı balkonunuz e, ve bu alanlar dinlenme alanlarıyla e, ilişikliği sınırlandırılmış durumda diyebiliriz. Yani siz burada faaliyetlerinizi e, sürdürürken, otururken, yaşamınızı sürdürürken dinlenme alanına hiçbir şekilde ses gitmiyor diyebiliriz. E, bu evin bir kere yerden e, ısıtma sistemi var. Bu sistem bir merkezi sistem ve e, kış aylarında, soğuklarda e, harika derecede ısıt, ısıtabilen bir yapıya sahip. E, yine bunların dışında bu villanın kendine e, yetme gibi bir özelliği var. E, kendi kaynaklarını üretebiliyor aslında. Çünkü e, güneş panelleriyle e, güçlendirilmiş bir sistemi var ki e, on iki ay boyunca sıcak su alabiliyorsunuz bu güneş panellerinden. Ayrıca e, bu villanın içerisinde muazzam bir iklimlendirme sistemi var. E, multi-system air conditions olarak e, diye air conditioner diyebiliriz. Çünkü bu otellerde kullanılan sistemin aynısı buraya entegre edilmiş ve e, içerideki hava e, düzeni e, bu sistem tarafından kontrol ediliyor. Elbette üç yüz metrekarelik bir alanın temizliği konusunda siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. E, fakat bu evi temizlemek inanılmaz derecede kolay. E, öncelikle tek katlı, tek katlı olmasının verdiği bir avantaj var. Bunun dışında evde bir hover sistemi var. Bu hover sistemi e, bir teknik odada e, bir hazne içerisine yerleştirilmiş ve e, siz temizlik yapmak istediğinizde e, elektrik süpürgesi kullanmıyorsunuz. Bu hover sistemini kullanıyorsunuz. E, bu şekilde evin bütün, bütün zeminini e, toz ve kirden e, çok kolay bir şekilde arındırabiliyorsunuz. Ayrıca evin sadece üç yüz metrekarelik e, net alanı değil, aynı zamanda beş metrelik de e, tavan genişliği var. E, bu da eve inanılmaz bir hacim kazandırıyor ve e, zengin bir görüntü sağlıyor. E, tabii oturduğunuz zamanki gördüğünüz bu yetmiş metrekarelik salonda inanılmaz ferah ve huzurlu hissediyorsunuz. Bu villanın ayrı bir özelliği de e, lagine tarzında inşa edilmiş olması ki e, en çok tercih edilen villa tiplerinden bir tanesidir lagine tarzı.
Bunun dışında ev şu an eşyalı ve eşyalar evin özelliklerine en uygun şekilde seçilmiş, tercih edilmiş ve yerleştirilmiş durumda. Ayrıca e, salonda muazzam derecede harika bir e, okyanus akvaryumu mevcut. E, bu da yine e, eve bırakılabilir düzeyde. E, gördüğünüz üzere muazzam bir kış bahçesi var. E, yani burada e, kış geçirmek değil de e, dışarıda kış ama içeride yaz demek doğru olur. Çünkü sıcacık bir ortam, e, her manada e, sizi ve sevdiklerinizi mutlu edebilecek bir atmosfer yakalayabilirsiniz. Yine tek katlı villalarla alakalı en büyük sorunlardan bir tanesi su baskınları olabiliyor biliyorsunuz. Çok yoğun yağışların olduğu dönemlerde. Fakat bu villada bunu söylemek mümkün değil çünkü hassasiyetle yapılmış bir drenaj sistemi var. Ve bu drenaj sistemi kesinlikle bu su baskınlarının önüne geçiyor. Bu anlamda da yine tek katlı villa, villaların e, kullanım kapasitesini ve güvenliğini arttırmış oluyor. Çünkü e, teknik altyapısı bunun için çok uygun ve buna göre dizayn edilmiş. Bu villanın yine sevdiğim özelliklerinden bir tanesi e, havuzu kullanırken e, mahremiyetinizin e, ön planda olması. Çünkü e, bahçe peyzajı ve e, yapılanması bunu müsait kılıyor. Son olarak e, bu villanın iki araçlık otoparkı bulunuyor ve otoparkın bulunduğu noktada bir teknik odası var. Bu teknik odada e, evle alakalı bütün teknik ekipmanlara ulaşabiliyorsunuz. E, bununla birlikte e, bu teknik ekipmanlardan en çok dikkatimi çeken evin her musluğundan içilebilir su gelmesi. E, çünkü bu teknik odanın içerisinde bu anlamda kurulmuş muazzam bir su filtreleme sistemi mevcut.